Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanda gerçekleşecek bazı fitne ve fesatları haber vererek ümmetinin bu konuda dikkatli davranmasını istemiştir. Kıyametin habercileri diyebileceğimiz bu nevi fitneleri beyan eden hadis-i şeriflerin bir kısmı şöyledir. İnsanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki faiz yemeyen hiç kimse kalmayacak. Kişi doğrudan yemese bile ona tozundan bulaşacak. Öyle bir zaman gelir ki kişi malını helalden mi, haramdan mı kazandığını aldırış etmez. Öyle bir zaman gelecek ki doğru söyleyenler yalanlanacak, yalancılar ise doğrulanacak. Güvenilir kimse hain sayılacak, hainlere güvenilecek, kişi kendisinden şahitlik etmesi istenmediği halde şahitlik edecek. Yemin etmesi istenmediği halde yemin edecek. İnsanların dünya nimetlerinden en fazla istifade ederek en mesud olanı, Allah'a ve Resulüne iman etmeyen alçak oğlu alçak olacak. Öyle bir zaman gelecek ki insanlar iyiliği tavsiye etmeyecek, kötülükten de sakındırmayacaktır. Hazreti Sevban radıyallahu anh anlatır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, yabancı kavimlerin yiyicilerin birbirlerine sofralarına davet ettiği gibi, birbirlerini sizin üzerinize çullanmaya çağıracakları zaman yakındır buyurmuşlardır. Orada bulunanlardan biri, o gün sayıca azlığımızdan dolayı mı bu durum başımıza gelecek diye sordu. Resulullah aleyhisselam, hayır, bilakis o gün siz çok olacaksınız. Lakin sizler bir selin getirip yığdığı çerçöp gibi hiçbir ağırlığı olmayan kimseler durumunda olacaksınız. Allah düşmanlarınızın kalbinde size karşı korku duygusunu çıkaracak ve sizin kalplerinize zaafı atacak buyurdular. Zaaf da nedir ey Allah'ın Resulü denildi. Dünya sevgisi ve ölümden hoşlanmama duygusu buyurdular. Hadis-i şeriften anladığımıza göre İslam düşmanları Müslümanların kuvvetini kırmak, onları bölüp parçalamak ve neticede yok etmek için birbirleriyle işbirliği yapmaya davet edeceklerdir.
Bunu da sofrasına adam davet eden bir sofra sahibinin rahatlığı içinde yapacaklardır. Nasıl ki onlar için kendi sofralarına oturup yemek gayet kolay bir işse, kafirlerin İslam'a karşı ittifak çağrısında bulunup Müslümanların canlarına kastetmeleri, topraklarına musallat olup zenginliklerini sömürmeleri de o derece kolay olacaktır. Onları bu kadar cüretlendiren şey ise Müslümanların azlığı değil, aksine onların iman ve takva bakımından zayıflığı ve dünyaya aşırı düşkünlükleri olacaktır. Çünkü ölümden korkan ve dünyaya fazlaca düşkün olan kimse fedakarlıkta bulunamaz, zorluklara katlanamaz, canı ve malıyla yapması gereken cihatı ihmal eder. Böyle olunca Müslümanlar eskiden olduğu gibi düşmanlarının kalbine korku salan heybeti kaybederler. Dolayısıyla İslam düşmanları artık Müslümanlardan korkmaz ve çekinmez olur. Zübeyir bin Adi anlatıyor. Enes bin Malik radıyallahu anh'ın yanına girdik. Haccac'ın bize yaptıklarını şikayet ettik. Sabredin buyurdu. Sonra da sözlerine şöyle devam etti. Siz öyle günlerle karşılaşacaksınız ki her yeni gün giden günden daha kötü olacak. Bu hal Rabbinize kavuşuncaya kadar devam edecek. Ben bunu Resulullah Aleyhisselam'dan işittim. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh şöyle der. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize yönelerek şöyle buyurdu. Ey muhacirler cemaati! Beş şey vardır ki onlarla müptela olduğunuzda ben sizin o şeylere erişmenizden Allah'a sığınırım. Onlar da şunlardır. Bir milletin içinde zina, fuhuş ortaya çıkıp nihayet o millet bu suçu aleni olarak işlediğinde mutlaka işlerinde veba hastalığı ve onlardan önce yaşamış millette görülmemiş başka hastalıklar yayılır. Ölçü ve tartıyı eksik yapan her millet mutlaka kıtlık, geçim sıkıntısı ve başlarındaki hükümdarların zulmüyle cezalandırılır. Mallarının zekatını vermekten kaçınan her millet mutlaka yağmurdan mahrum bırakılır. Kuraklıkla cezalandırılır. Ve hayvanları olmasa onlara yağmur yağdırılmaz. Allah'ın ahdini, emirlerini ve Resulünün ahdini, yaptığı anlaşmaları ve sünnetini terk eden her milletin başına Allahu Teala mutlaka kendilerinden olmayan bir düşmanı musallat eder ve o düşman o milletin elindekilerinin bir kısmını alır.
İdarecileri Allah'ın kitabı ile amel etmeyip, indirdiği hükümlerden işlerine geleni seçtikçe, Allah onların hesabını kendi aralarında görür, fitne, fesat ve anarşi belasına maruz kalırlar. Resulullah Aleyhisselam Efendimiz buyuruyor ki, İdarecilik ve hakimlik gibi işlerini kadınlara veren bir toplum kesinlikle felaha eremez. İdarecileriniz hayırlı olanlarınızdan iseler, zenginleriniz cömert kimselerse, işlerinizi aranızda istişareyle hallediyorsanız, bu durumda yerin üstü altından hayırlıdır. Eğer idarecileriniz şerlilerinizden, zenginleriniz cimri ve işleriniz kadınlarının elinde ise, yerin altı üstünden daha hayırlıdır. Ahir zamanda en tehlikeye giren husus iman esaslarıdır. Bunları öğrenmeye azami çaba göstermek gerekir. Deccallerin en büyük tahribatı doğrudan Kur'an'a ve iman esaslarına yöneliktir. Allah'ın inkarı, haşrın inkarı, deccalizm, süfyanizm temel felsefesidir. Bir hadis-i şerifte Deccal'e karşı İhlas suresinin okunması tavsiye edilmiştir. Bu hadisten anlaşılıyor ki, ahir zaman fitnesinden en fazla ihtiyaç duyulan husus Allah'ın birliğine imandır. İhlas suresinin okunmasından maksat, onun ders verdiği tevhid akidesini pekiştirmektir. Ahir zaman fitnesi ne demek? İslam'ın öngördüğü tevhid ve istikametin bozulması demektir. Bediüzzaman Said Nursi, tevhid akidesinin temel referansı İhlas suresi olduğunu söyler.